Barıştık. <laughs>
Mutlu son. Arkadaşına der misin mesajlar yazsın da biz de interneti kapatalım. Hani ıssız bir yerdeyiz ya. Gece bunların hiçbiri kalmayacak çünkü. O kadar korkuyorum ki bu konuda.
Vallahi. Vallahi billahi. Vallahi artık yatıp gideceğim.
Hepinize merhaba. <laughs> Ee, ya
İğrenç olmuş Burçak. Bir tadına bakar mısın?
bakalım. Bakmayalım. Hepinize merhaba. Çalıştığımız için sadece hafta sonlarımız tatil. O yüzden video çekiyorum ya.
<laughs> Alo. Tamam gidiyorum ben.
En ciddi alan. Ciddi alan bir kişi yok.
Tamam çek gidiyorum. Ama arkandan insanlar çekecek.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım çok keyifli bir gün geçiriyorsunuzdur. Şahsen ben öyle bir gün geçiriyorum. Şu an Didim Akbük'teyim. Haydar Koyu'ndayım. Burayı bana bir arkadaşım önerdi. Eğer doğa izliyorsan sana da selam. Şu an hava çok sıcak. Ee, biraz denize girdik. Biraz güneşlendik falan. Sonra video çekmeye başladım. Çok güzel böyle kareler yakaladım. Taş üst üste dizmeye çalıştım. Asla dizemedim. Onu da çekmeye çalıştım. Çok küçük bir kısmı gözükmüş. Tripodumu getirmeyi unuttuğum için maalesef ee, göremiyorsunuz. Ufak bir kısmı da koyacağım videoya. Burada ee, bir gün kalacağız. Kamp atacağız. Ertesi gün evimize geri dönüyoruz. Bakalım neler olacak. Gün içinde ne olursa çekeceğim. Çekmeye çalışacağım. Neyse çok konuştum. Ee, ben susayım, manzara konuşsun. Bu şey gibi oldu. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs> Komikti. İnşallah gülüyorsunuzdur bu kısımda. <laughs> Öyle. Şimdi e, bir şeyler yiyeceğiz. Burada e, herhangi bir market bir şey olmadığı için evden getirdiğin şeyleri yiyorsun. Ya da dışarıdan aldığın şeyleri. Bakalım ne yiyeceğiz? Nasıl geçecek? Taş dizdim üst üste. Onlar da yıkıldı.
Öyle. Böyle bir gün. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi çadırımızı kurduk. İnsanlar yavaş yavaş gitmeye başladı. Yani kalabalık azaldı. Biz de kendimize doğru düzgün bir yer seçebildik. Böyle ağaçlık olan, taş, çakıl, kaya olmayan bir yer seçtik ve çadırımızı kurduk. Birazdan da e, yemek yapacağız. Yani ateş yakmak yasakmış. Yemek kısmını nasıl halledeceğiz şimdilik bilmiyorum. Ayağına pembe şalvar giyer. Hepinize yeniden merhaba. Bugün çok fazla denize girdik. Hatta bütün gün denize girdik. Şimdi çıktık. Sonra Sema bize sandviç yaptı. Yani kendine ve bana. Şimdi de şey yapacağız. Biraz zorlu modda yürümeye çalışacağız. Gerçekten burada en sevmediğim şey sanırım kayaların olması ve asla bir sahil ee, anlayışının olmaması. Yani plaj yok, sahil yok. Direkt kayalar var. Kayaların üzerinden geçmeye çalışıyorsun. Bu biraz rahatsız edici ve çok yoruyor. Beni denizden daha çok burada yürüyor olmak yordu. Eşyaları almak için, işte yer bulmak için falan bayağı git gel yaptık üstümüzü değiştirmek için. Şimdi tam böyle en sevdiğim saatler. Güneş batmamış, batmak üzere. Ee, hava o kadar sıcak değil, yakmıyor. Şu arkada gördüğünüz bizim muhteşem çadırımız. Rengi de muhteşem. Enteresan fotoğraflar çekmeye çalışacağım böyle. Olur ya ilginç. Instagram'dan takip ediyor olsaydınız.
Onu sil ya. Son paylaştığın hiç güzel değil. Benim paylaştığımı paylaş.
Biraz saygı ya. Ben burada kime ne anlatıyorum? Sence sana mı anlatıyorum bütün bunları? Şuraya Instagram'ımı bırakıyorum. Oradan paylaştığım güzel fotoğrafları görebilirsiniz. Böyle doğaya gidince genelde saçma sapan fotoğraflar paylaşıyorum. Aynı zamanda güzel kareler oluyor. Saçma e, oluşu kişiye göre değişiyor. Sema fotoğrafı beğenmedi Instagram attım. Şimdi onu sileceğim. Beğendiği fotoğrafı atsın bana. Onu atacağım. Öyle. Bugün sanırım daha fazla çekmem herhalde hiçbir şey. Çünkü şarjım bitmek üzere. Aynı zamanda akşam oluyor. Geceleyin de çok güzel görüntüler yakalayamıyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz tebrik ederim. Nasıl bir video çıktı bilmiyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, yarın görüşürüz şarjım olursa. Bay bay. Bay bay. <laughs> Bu Sema'nın kamp ateşi. <laughs> Boyutunu gösteriyorum.
Dalga geçme. Birazdan rızkın oradan çıkacak. Bu kağıt senin mi?
Benim.
Kullanabilir miyim?
Evet. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kağıtları yakıp üzerine suyu koyduğu için <laughs> ateş söndü. Şimdi ateş söndüğü için kağıdımız da yok. Şu çöp poşetinde ıslak mendiller var. Onlar kurumuştur. Onları deneyelim.
Saçmalama olmaz o.
Neden olmasın? Bak bir sürü bir şeyler var işte, kağıt mı?
Burası bizim evimiz. Biz bayağı alıştık buraya. Ağaca falan, havlu falan asıyoruz.
Birileri tükürükle yediği için belki bunlar yanmaz. <laughs>
Bu yaptığımıza inanamıyorum.
En son bu. Ulan acaba şu tekneler bizi mi gözetliyor?
Bilmiyorum, olabilir.
Ya bir şey yap ya.
Yapıyorum. <laughs> Video çekiyorum. Yemeğimizi göstermedim. Biz bunları yiyeceğiz. Bugünkü menümüzde <laughs>
<laughs>
bunlar var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle bir ateşi yaksan da inancı da tam getirmiş suyu da.
Kağıt bile yanmıyor.
E, kağıt yandı, ne olacak şimdi?
Bir şey diyeceğim, yangın çıkarsa yarın. <laughs>
Ateş yakmak yasak.
Tamam hemen su. Hemen su yeter.
Ne suyu, delirme.
Ya köz mü sen? Ya bu mangal mı ya? <laughs> Ateşli işte.
Salak mısın? Nasıl ıslan? Ay kaynayacak. Bence biraz tahta yakıp onun şeyini beklememiz lazım. Böyle sapı da alev alır.
Sıçramaması adına arkadaşlar önlemlerimizi alıyoruz.
Önlem aldığın şey odun mu? <laughs> Ne bu?
Ay. Ya bu ne? Bu ne, ağlayacağım şimdi, bu ne? Bu ne? Her şeyimiz bu.
Önleme bakar mısın?
<laughs> Kağıt yandı mı?
Evet, çok da.
Ha, çekirdekleri daha gelmedi.